Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Yanımda Anadolu Doğancılar Derneği'nden Abdurrahman abi var. Elimde şöyle iki tane doğa harikası yırtıcı kuş var, doğan var. Onlara geçmeden önce seni çok kısa bir tanıyabilir miyiz abi?
Abdurrahman Sönmez ben, Anadolu Doğancılar Derneği Başkanıyım. Öncelikle buraya geldiğiniz için çok teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için abi.
Elinizde tuttuğunuz bir gökdoğan kuşu.
Ha, Gökdoğan.
Ee,
Ha ben Doğan dedim, yanlış mı söyledim bunu?
yani doğan dedim mi paslı doğan da var vesaire de var ama gökdoğan olarak genelde güvercinciler camiasında kılıç kanat, alaca doğan diye geçen kuşumuz. Kendisi dört buçuk yaşında, ismi Gazi.
İsm... Ha ismi Gazi.
Evet.
Gazi muhteşem bir şey abi ya gerçekten. Gazi'nin herhangi agresif bir yönü falan var mı? Herhangi agresif tavırlar falan sergiliyor mu?
Yok, asla öyle bir şey yok. Aksine çok akıllı, çok uslu bir kuş. Türünün en iyi örneğinden birisi.
Öyle mi?
Çok aşırı zeki bir hayvan.
Tür olarak ne tür olarak geçiyor abi bu?
Gökdoğan türüdür bu. Gökdoğan'ın farklı bir renk varyasyonu olan bu tür.
Hı hı.
Az bulunan bir renk. Doğada da çok az var ama bu bizim kuşlarımız üretim kuşları. Bunlar yurt dışından özel izinle Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün vermiş olduğu özel izinle bazı mevzuatları yerine getirerekten getirdiğimiz yasal kuşlarımız bunlar bizim.
He, anladım abi. Bu elimde bulunan kuş abi şeyden önce şöyle Harun tesadüfen abi şöyle parmağını yaklaştırırken şey yapıyordu.
Evet.
Bir ısırma eğilimi gösteriyordu. Ben de acaba şöyle elimi yaklaştırsam ısırır mı tekrardan?
Yani muhtemelen ısırır. Yani bana fazla yaklaşma diye seni uyarmak için bunu yapar.
Elimdeyken bile bunu yapıyor yani normalde.
Yap.
Şöyle şu şunlara ne deniyordu abi şu şeylerin üstünde duranlara?
Tünek.
Ha tünek diyoruz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar o tüneklerin üzerindeyken Harun şöyle elini falan yaklaştırıyordu. Böyle Harun falan parmağını ısırmaya çalışıyordu. Şimdi ben de hazır bu kuş elimdeyken bir parmağımı yanaştıracağım. Bakalım şey yapacak mı, ısıracak mı? Belki de şey yapmayacak. Şöyle göğsünü sevmeye çalışacağım. Gazi. Aa, Gazi ne yapıyorsun sen? Sadece seni seveceğim. Dur bir dur. Dur bir dur. Ah. Lan. Acayip. Ay. Ha bir de şu parmağım yaralı arkadaşlar. Daha bir iki gün önce köpek ısırdı. Şu parmağımı tutsun istemiyorum. Gazi. Tut. Tut. Aman aman aman. Aman aman. Aman.
Elinin ucunu yukarı, elinin ucunu yukarı kaldır.
Heh. Pençeleri çok keskin, çok sivri bunların ya.
Tabii.
Yani herhalde yanlış bilmiyorsam pençeleri gagalarından daha tehlikeli değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu sıktığı zaman herhangi canlı kesinlikle kuş istemediği sürece iki kişi bir araya gelsek bunu açamayız. Yani şöyle bir dene istiyorsan elini şu tırnağı, şunu şunu, şunu şöyle bir çek bakalım.
Allah Allah. Ha şunu. Arkadaşlar gerçekten çok kuvvetli. Herhalde en böyle nasıl?
Açmaya çalış istiyorsan bir dene bakalım. Çek kendine doğru.
Yok yok inanılmaz sert. Özellikle abi özellikle şu arkadaki pençesi çok dikkatimi çekti.
Evet.
Yani öyle bir sabitliyor ki oraya dokunabilir miyim abi?
Tabii dokunabilirsin.
Bakayım nasıl şey yapacak. <gasps> İnanılmaz sert. Yani çok çok kuvvetli bir pençe yapısı var ya.
Ya bu şu anatomik yapıya göre insan inanamıyor. Yani bu ne kadar bir güç Uygulayabilir ki diye düşünüyorsun. Şimdi belki takipçi arkadaşlar da öyle düşünecek ama gerçekten inanılmaz güçlü bir ayaklara sahip.
Hı hı. Şunun da şapkasını çıkartabilir miyiz? Bu şapkasına ne deniyor bu arada?
Tabii. Bu şapka dünya genelinde hood olarak biz de şapka diyoruz. Bu bizim gökdoğanlarımız için bir emniyet kemeri. Nasıl biz araçta giderken bir emniyet kemeri kullanıyorsak bu da gökdoğanlar için bir yerden bir yere taşırken kullandığımız bir materyal.
Yani başka bir canlıyı falan görüp de saldırmaması için mi yoksa?
Görmesin. Evet, yani saldırmaz ama işte mesela trafikte arabada götürüyorsun, sağdan soldan hızlı araba geçiyor, insanlar bu kalabalıktan etkilenmesin diye uyguladığımız bir şeydir.
Hı hı.
Bu herhangi bir hayvana bir zarar yok, aksine onu daha sakinleştirir, daha tutuyor.
Anladım. Anladım. He. E çünkü insanlar şeyi algılayabiliyor. İşte şu şapkayı falan taktığın zaman bu işi bilmeyen insanlar mesela bu hayvana kötü bir şey yapıyormuş hissi ya da hissi verebiliyor. O yüzden de bunu bir açıklığa kavuşturmak istedim.
Evet, evet. Evet, evet. Yani dışarıdan bakan bir insan bunu tuhaf bir şekilde karşılar.
Evet. Bu arada abi şunu yani çıplak elle herhalde elime alamam değil mi?
Yani alabilirsin ama biraz yani şimdi uçmaya kalkar, o anda tutunup kalkmak isterse eline biraz zarar verebilir.
He.
Ama normal şartlarda bir yırtıcı bir kuş kesinlikle bir insana saldırmaz.
Hı hı.
Şöyle bir şehir efsanesi var işte, gözüne saldırır, şöyle yapar, asla.
Ha ben de onu soracaktım. Şimdi sen söyledin de çünkü daha önce bir yerde falan şey yaparken hani göz göze geldiğin zaman hani e, insanın gözüne falan saldırdığı söyleniyormuş.
Evet.
Ya şu an arkadaşlar onu da test etmek istiyorum.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Gözlüğüm var gerçi de.
Evet, yanaştırabilirsin.
Şöyle aynen göz yanaştırayım mı abi?
Yanaştır, yanaştır. Belki en fazla burnunu ısırmak ister.
Arkadaşlar gözlüğümü çıkarıyorum hadi. Bakayım gözüme saldıracak mı? O efsaneyi öp. Abi burnumu öpmesini istiyorum da şey yapmıyor. Yanaşmıyor.
Yani elinden eğer acıdığını hissetmiyorsan burnuna da o kadar ısırır, başka bir şey yapmaz.
Yani ısırıyor evet, parmağım falan arkadaşlar. Yani çok ufak bir tatlı bir acı verdi ama çok sert bir ısırığı yok. Hani dediği gibi pençe burada kilit nokta, daha tehlikeli bir araç bunlar için değil mi abi?
Tabii zaten dalışta ayaklarıyla avına vurarak öldürüyor ve ayaklarında bu tırnakların oluk gibidir.
Hı hı. Hı hı.
Yanlarda ince bir tırnak kanalları vardır. Etine girdiği zaman oluk görevi görür ki bir an önce kan hızlı bir şekilde boşalıp hayvan ölmesini sağlar.
He, şu pençeler arkadaşlar, eğer şu an şöyle yakından görebiliyor musun?
Evet. Şuradan da görebilirsin.
Şöyle oluk gibi bir ara Yozgat'ta bir video çekerken bir bıçak vardı abi.
Hı hı.
Çeçenlerin bıçağı mıydı neydi?
Evet.
Hani şöyle sapladığı zaman o bıçakta da bir oluk vardı ki hani sapladığı zaman o kan hızlı bir şekilde kan çıksın, o adamı kolay bir şekilde daha daha çabuk bir şekilde etkisiz hale getirmesi için öyle bir bıçak tasarlamışlar.
Evet. Kan çıksın. Evet. Evet.
Belki de bundan esinlenmiş olabilirler yani.
Muhtemelen yani doğadaki insan elinden çıkmış çoğu şey işte F on altılardır, bunun gibi savaş uçakları Gökdoğanlardan esinlenmiş bir yapıtlardır çoğu.
Saatte kaç kilometre hızla abi bu avına vuruyor?
üç yüz seksen kilometre hıza ulaşıyor.
üç yüz seksen kilometre ya.
Dünyanın en hızlı canlısı.
İnanılmaz bir rakam.
Yani bunun üstünde daha karada, havada, yani dalış esnasında üç yüz seksen kilometre hıza ulaşıyor.
Dünyanın kara hayvanı.
Daha bunun üstünde bir hızlı bir canlı yok şu anda.
İnanılmaz bir canlı ya gerçekten. Şöyle bir sıkıntı olmuyor mesela, hani şu dalarken inanılmaz bir süratle dalıyor ve bu nasıl nefes alıyor ya da nasıl o esnada kendine hakim olabiliyor? Ondan da biraz bahseder misin?
Burun deliklerinin içi kıvrımlı ve hem hızlı bir şekilde basınçtaki havayı hızlı bir şekilde tahliye edip aynı zamanda da hava almasını sağlayan bir yaratılış harikası var diyelim. Çünkü inanılmaz bir basınç uyguluyor o dalışta.
Ah!
Bizim kaydettiğimiz, yani kendi G P S'lerimizle kaydettiğimiz hız bunda iki yüz yetmiş kilometreye kadar kaydettik. Ve yani zaten kuşu bir görüyorsunuz, ses duyuyorsunuz, o kadar yani.
iki yüz yetmiş kilometre.
Çok ciddi bir hızla aşağı iniyor.
Yani bir ses hızını şey yapabiliyor yani.
Tabii diye geçiyor bu şekilde.
Ulaş.
Videolarını atarız size. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz.
Yani başka mesela bir güvercine falan vurduğu zamanki o, o şiddeti falan hiç kaydetme şansınız oldu mu abi?
Var, var. Ördek veya işte bazı canlılarda var.
Peki onları bu videoda kullanma herhangi bir sakıncası var mı sizin için?
Tabii. Yok, herhangi bir sakıncası yok çünkü hepsi bizim yaptığımız şeylerin yasal av olarak tabii.
Hepsi yasal zaten. He, anladım anladım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi o görüntüleri izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
yüz on meters. yüz on beş meters. yüz on yedi meters.
Evet, şimdi izledik arkadaşlar. Ben daha izlemedim tabii. <laughs> Siz izlediniz, ben daha izlemedim. O yüzden ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kuşları çok yakından tanıdık. E, Abdurrahman abiden e, gerekli bilgileri aldık. Şurada bir tane şahinimiz var Harun. Bunu şöyle çeker misin? O şahinle bir challenge yapmak istiyorum arkadaşlar. E, elime bir et parçası alacağım ve sahibi kuşu bana doğru yönlendirecek ve bu şahin gelip elimden şeyi alacak. O eti yemeye çalışacak. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Serkan abiyle birlikte bir challenge yapacağız. Ben önce elime bir et parçası alacağım. Ufak açılacağım. Ondan sonra Serkan abi kuşu bana doğru yönlendirecek ve kuş gelip elime konup o elimdeki eti yiyecek. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hadi geçelim. Etimiz nerede bu arada abi?
Hadi başlayalım. Geliyor.
Oo. Harika bir şey ya.
Biraz daha alıştı herhalde.
Evet. Bir daha bir daha tekrarlayabilir miyiz abi?
Yapalım.
Of. <laughs> Aman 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 aman. Muhteşem bir şey. Abi bir daha denemek istiyorum ya. Bu his inanılmaz bir şey.
Yapalım bir daha.
İnanılmaz muhteşem bir his ya.
Şu hareketi yaptım, şöyle yaptı ya, gelecek.
He, o kitleniyor anlamına mı geliyor abi? Evet. Bekliyorum arkadaşlar.
<laughs> Gel yakın gel. Şöyle, şöyle. Of. Şöyle sevebilir miyim abi?
Şey.
Hazır şey yapmışken. Elimi ısırmaz herhalde değil mi?
Yok yok, ısınma yok.
Aman aman, o muhteşem bir şey ya. Göze saldıran bir hayvan olsa mesela.
Hiçbir şey yapmaz.
Çoktan belki.
Bunlarda öyle bir şey yok, merak etme.
Ha, bu, bu hayvanlarda öyle bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Abi hazır elimdeyken karakuştan biraz bahseder misin abi? Evet, şöyle elime de alayım karakuşu.
Şöyle garantiye alalım.
Bu şekil.
Yumruğunu sıkabilirsin. Hah, daha kaçamaz.
Ha, okey, tamam. Ha. Evet abi, hazır karakuş elimdeyken bu kuşun özelliklerinden biraz bahseder misin?
Tabii bu Amerika kıtasında belli bir bölgede yaşayan bir tür aslında ama bütün dünyada beslenen bir tür.
Hı hı.
Çünkü yırtıcı kuşlar içinde doğancılıkta kullanılan tek sosyal tür. Sahibini kendi av arkadaşı gibi benimsediği için birkaç kuşla birlikte beraber de av yapabiliyorsunuz. Tek başına da av yapabiliyorsunuz.
Ha.
Sosyal bir tür olduğu için çok kolay alışabiliyor. Eğitimi de kolay, üre-, üremesi de kolay aslında.
Hı hı.
O yüzden bütün dünyada tercih edilen bir tür Harris Şahinleri. E, bunu saldığınız zaman çok rahat bir şekilde komutlarınızı hemen anlayıp sizi çağırdığınızda gelebiliyor.
Ya.
Rahat bir şekilde, yani bir kedi köpek gezdirir gibi ormanda bununla yürüyebilirsiniz.
Hı hı. Ya beni ilk defa görmesine rağmen normalde hani genelde hayvanlar hiç tanımadığı bir insanı eğer şey değilse, sosyal bir hayvan değilse direkt yabancılıyor.
Hı.
Bu çok sosyal bir hayvan. Şimdi ava çıkarken abi bunu bıraktın. E tekrardan geri gelmesi bu, bu tür hayvanlarda şey yani gidip gelmeme durumu da olabiliyor mesela. Hani bazı hayvanlar olur alıp başını gider.
O, o tamamen verdiğiniz eğitimle ilgili bir şey.
Bu he.
Bunu işte bu anne baba büyüttükten, yeme düştükten sonra hemen bunu eğitmeni alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimli, bilgili bir şekilde verdikten sonra öyle bir problem yaşamazsınız. Yani işi bilmeniz gerekiyor aslında.
Hı.
Bununla çok rahat bir şekilde G P S'ini de taktıktan sonra zaten iyice rahat, kafanız rahat bir şekilde ormanda her yerde dolaşabilirsiniz.
Hı hı. Evet şöyle.
Yani kaçayım gideyim, doğadan yakalanmış bir kuş olmadığı için.
He, o şeyi biliyor zaten, hani her daim bir sahibi olduğunu biliyor ve her zaman seni takip ediyor.
Tabii tabii. Yani öyle, tabii de öyle bir, öyle bir derdi yok.
He, anladım.
Kaçma gibi bir derdi yok bunların.
Evet arkadaşlar, Karakuş isimli Haris Şahin'imizi yakından tanıdık arkadaşlar. Benim için çok keyifli ve ilginç bir tecrübeydi. Umarım siz de bir gün nasip olur, siz de denersiniz. Abi ben sana şöyle kuşu teslim edeyim. Şöyle ha, bu şekilde.
Avucunu aç. Gel.
He. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kuşlara geçelim. Evet Abdurrahman abi, ben çok teşekkür ediyorum bizi burada misafir ettiğin için. Gerçekten benim için çok güzel, çok ilginç bir tecrübeydi. Senin buradan söylemek istediğin son bir şey var mı? Sana nasıl, size nasıl ulaşabilirler?
Biz de, öncelikle biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Bize derneğimizin sosyal medyasından bize rahat bir şekilde ulaşabilirler. Anadolu Doğancılar Derneği.
Ne? Anadolu Doğancılar Derneği.
Evet, oradan bizle iletişime geçebilirler.
Hı hı.
Sormak istedikleri soru olur. Yardımcı oluruz arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı olumlu veya olumsuz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Uç bakayım hadi. Uç. Hadi git bakayım.